Hepinize merhaba gençler, ben Mete ve bugün sizlerle birlikte craftrise serverinde Skywars oynayamayacağız. Gördüğünüz gibi tıklıyoruz ve iki gün ban yedim V I P hesabımla CraftRise'de, Meteor Kaynak hesabımla ve hile kullanımı ve makro kullanımı dedi. Neden engellendiğini işte bir hile yaptığınızı tespit etti falan diyor. Ama neden ban yemiş olabilirim? Ben böyle bir şeyler yapmadım, anlatacağım videoda da ve iki günlük ban yedim ve bitmesine elli dakika kaldı. Videoyu yeni çekiyorum bu arada. Biz de Hypixel'e gireriz lan. Şey ne sikime. Diyeceğim de bilgisayarım çökmez umarım. Hypixel'de benim şey bilgisayar bazen çöküyor. Buradan Skywars'a tıklıyoruz. sıfır beş F P S. Oh yeah, sıfır beş F P S. on F P S'te. Ha, neye bastım ben? Buradan gelip Skywars buna lan. Double'a tıklıyoruz. Ardından buna tıklıyoruz ve Skywars'ımıza giriyoruz. Hypixel'de çok fazla oynamıyorum. Bir sağ yazalım, bir Türk var mı? Ulan craftrise. Ben hile kullanmadım, makro açmadım oğlum, ben niye ban yedim bakın ya. İkinci partta anlatırım eğer bu part ölmezsem, hadi bakalım. Bu arada videoya like ve yorum yapmayı unutmayın. Şöyle bir artı elli like gelirse beni mutlu edersiniz. Hey selam Gevur Tomer. Oo, kasası şey falan değişmiş kafesi. Hadi bakalım. Şimdi bu gevur haritası bunlarda hiç bilmiyorum. Aşağıda da bir sandık var. Gevur haritası mı ama <laughs> ne diyorum ben. Aha ses geldi. Hypixel var ya, hiç sevmiyorum. Bizimki öldü, hemen yardıma gitmeliyiz lanet olsun adamım. Bekle, sen benim arkadaşımı mı kestin? Hop hop hocam hileni kafasının. Oğlum da, gençler daha deminkini unutun ya. Ne oldu hiçbir şekilde anlamadım. Hypixel'de hackerlar sarmış. Adam şey, hile değil de çok iyi oynuyor ya da çok iyi oynuyor işte, başka şansı yok. Yürü lan git. Abi Hypixel neymiş lan? Hiç sevmedim valla. Adam geldi. Allah bizi yemeğe geldiler. Yemeğe, yemeğe geldiler. Aldık birini ama canım çok az. Ne olur ölmeyeyim. Ya oğlum bu server ne hep böyle ya? Bir anlatın ya, kill falan aldık da. Gençler farklı bir moduna girek abi, bu ne? Yani sürekli ölüyoruz ve hızlı bir şekilde adalar çok yakın. Yani Allah aşkına ya, CraftRise'ın Skywars'ına kurban olayım.
O otuz F P S keyif. Burada ne var? Mega Double Laboratory. Biz onlara hiç girmeyek. Ee, hadi iki kişilik insana modunu oynayalım gençler. Gençler bu arada ben hemen bir konuya girmeye başlayayım. Ben yeni bir mouse aldım bildiğiniz gibi. Hayatımda ilk defa on altı C P S yaptım ve onda da ban yedim. Bak bir de şimdi yapamıyorum. Şu an ondan yukarıya çıkamıyorum. Mouse aldım. on saniye bak, on saniye on altı C P S yaptım. üç dakika sonra beş dakika sonra ban yedim. Niye yani anlamadım. Bir de anında da ban yemedim ha. Tam sonra tekrardan oyuna gireceğim. Hile kullandınız, makro kullandınız diye şey yaptı. craftrise bana makro dedi. Bana. Oğlum bak bir saattir CraftRise'de oynuyordum geçen. Adam bir saat ban yemedi. Biz şey yaptık diye ban yedim abi ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Olabilir. Valla serveri seviyorum ama ya hile değilim anlasana oğlum. Böyle bana diyor ya, benim gibi kötü oynayan birisine. Abi delirdim ya. Bir de V I P'yiz tabi. Oğlum. Ya siz var ya. Bak adamın sinirini bozmayın oğlum. Öl. Lan adam ölmedi. Lan canım az abi. Bana bunları falan verdiler abi, ne oluyor ya abi, ne oluyor, bir şey yapamadan envanterden kılıcımı alamadan ölüyorum ben nedense. Bir dakika şunları biraz izleyek ya. Biraz bir şey kapak. Bir baktım adam arkama gelmiş. Ne ara geldin lan sen trek? Vay be. Buranın da oynayanları bayağı var sanırım. Pro lan sıkıştım buraya lan adam. Ya bir tane daha girek ya, bu ne? Evet gençler. Yanımızda gene yakışıklı bir Justin var. Merhaba Justin. Şu an benimle video çekiyorsun. Haberi yok ya garibim. Benim gibi pro birisiyle oyun oynayacak şimdi. Şimdi var adamları hızlı bir şekilde yol yapıyor. Biz de yol yapak abi. Kim ya? Lan benim bloğum bitti, adamların bloğu bitmiyor ya. Rıza baba yavaş. Sen nere Sen nereye gidiyorsun lan? Lan o adam oraya nasıl atladı, bloğum yok benim, ben atlayamam. Ya senin var ya. Lan benim bloğum yok ya. Bir daha gireceğim. Şu lan mouse yeni aldım ya, sakin ol. Game Power Knife Stalker. Ee... Evet gençler, devam ediyoruz ve yanımızda bir yakışıklı bir ördek var. Merhaba ördek. Aa, Ya daha demin bloğum bitmese ölmeyecektim ve Hypixel'de ben niye oynayamıyorum aga? Hypixel'de oynayamıyorum. Bir adam öldüreceğim sanırım. Bekliyorum şu an. Hoş. Lan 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 gitti adamlar ya. Şimdi ben yol, yol yaparken onlar da bana vuracak ya. Lan bunların hepsi vallahi taz gibi oynuyor. Ender Pearl attı. Sıkıştı oraya lan bu. Lan ya oğlum bir dursana olduğun yerde. Allah'ım yarabbim, bizimki de del gibi duruyor. Lan adam pro ya za. Gene bloğum bitti ve atlıyorum ve başardım bu kez. Lan setini senin setini setini aldık. Rıza Baba Pro. Rıza Baba ne alakaysa. At şunu, şunu al. Şunu iç. Sonra bunu buraya al. Lan ya abi ya bir durun ya, ben burada şey yapana kadar. Nerede onlar? Bu hala burada takılıyor vallahi adasında. Adamımızı da bekliyoruz o zaman ha. Ama neyse gençler. Birazdan büyük ihtimalle CraftRise'da video çekerim ya da bilmiyorum. Bugün böyle bir video çekeyim dedim de kendim niye uzuyorum lan ben. Her neyse. O kazandım. O <laughs> ee, gençler video like ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. CraftRise'dan ban yedim lan, oyunun sesi sana ağzına. Görüşürüz ve bye bye.